Doktor, avukat, hakim, savcı, kaptan, pilot neredesiniz? Bilim insanı, yazılımcı, iç mimarlık çok havalı. Satış uzmanı, diyetisyen, drone pilotluğu ah yapabilsem. Çeşit çeşittir meslekler. Senin hayalin hangisi kanka? Veteriner, polis, hemşire, veri dedektifi bak nerede, nerede? Siber güvenlik uzmanı, sporcu, ressam, heykeltıraş. Bilgisayar, robotik, yapay zeka. Bu mühendisler harika. Çeşit çeşittir meslekler. Senin hayalin hangisi kanka?
Oley! 4 lira oldu. 5'te biter. Uf! Oley oley!
Oo!
Ne yapıyor bu Allah aşkına?
Zafer turu atıyor galiba.
Oley! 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 Oley!
Handancığım, biraz abartmıyor musun sence? Bütün golleri Ahmet attı, o senin kadar sevinmiyor. Zaten Ahmet'in takımında kim olsa kazanıyor.
Biliyorum. Bir önceki maçta seninle, ondan önceki maçta da seninle eşleşti. Yani iki maçtır kaybediyorum. Ya, hazır kazanmışken keyfini çıkarayım dedim.
İyi bari, bitti mi keyif çıkarman?
Bitti bitti. Bu bana uzun bir süre yeter.
Ama Ahmet'le yeniden eşleşene kadar. Ahmet, senin futbola yeteneğin var. İleride futbolcu olabilirsin.
İleride mi? Ya biz futbolcu değil miyiz? Hep beraber oynuyoruz ya sürekli.
Ya ben eğlencesine oynamaktan bahsetmiyorum. Profesyonel olarak oynamaktan bahsediyorum.
Acaba biz futbolcu olsak nasıl olurdu?
İki takım bir saha, iki kale bir topla. Herkes sever oynar. Tüm dünyada tutkuyla. Çalışkanlık, yo. Kondisyon, yo. Futbolcuyum sahada, gollerimle şampiyon. Futbolcumuz şut durumunda vurdu, gol oldu.
Ali Bey, torunuma ben bu zamana kadar hem anneannelik hem de antrenörlük ettim. Ama oğlumun profesyonel bir sporcu olduğunu gördüm ya. Ölsem gam yemem. Merak etmeyin Doğa teyzeciğim. Ahmet emin ellerde. Geçen sene yılın antrenör seçildim. İnternetten bakabilirsiniz. İnternet? Ha aman iyi iyi.
Anneanne istiyorsan sen bekleyip yorulma. Biz birazdan antrenmana başlayacağız.
Ha. Tamam tamam. Ben gideyim. Mani olmayayım size. Ali Bey, torunuma şut çekmeyi, pas vermeyi, rövaşata atmayı hep ben öğrettim.
Rovaşata atmayı mı öğrettiniz?
Ne o? Yakıştıramadın mı?
Anneannem doğru söylüyor Ali abi. Anneannemin hakkını ödeyemem.
Berhudar ol evladım. Neyse, diyeceğim o ki bugün torunumun profesyonel bir futbolcu olarak ilk antrenmanı. Ben de izleyebilir miyim? Şuracıkta otururum, çıtım bile çıkmaz.
Tabii. İzleyin tabii. Evet Ahmet, hazır mısın?
Evet hocam. Ben her zaman hazır ve motiveyim hocam.
Ay dur bir dakika, bir dakika, başlamadan dur. Ya neredeydi bu? İşte. Sarma sardıydım. Unutmuşum. Kaç saattir aç bir şey yemiyor çocukcağız.
Anneanne ne yapıyorsun ya? Ben açtım.
Teyzeciğim, sporcuların spordan önce bir şey yemesi hiç doğru değil.
Ay koktu değil mi? Senin de canın çekti.
Ya ne alakası var?
Nasıl? Güzel olmuş mu?
Çok lezzetliymiş. Ellerinize sağlık teyzeciğim.
Afiyet olsun evladım.
Tarifini alayım bir ara.
Tamam, ben sana mesaj atarım, mesaj.
Yalnız bu kadar oyalanmak yeter. Antrenmana başlayalım artık.
Tamam tamam, siz bana aldırmayın. <laughs>
Evet Ahmet, hazır mısın?
Evet hocam. Ben her zaman hazır ve motiveyim hocam.
O zaman biraz şut çalışalım.
Çalışalım hocam. Şut benim işim. Her şut itinayla çekilir.
Çek bakalım nasıl çekiyorsun.
Helal olsun sana, helal olsun.
Aa, böyle olmaz ama. Ayağının içiyle kalçandan güç alarak vuracaksın.
Aa, öyle şey olur mu canım? Ayağının burnuyla dizinden güç alarak vuracak. Çık çık. Hı!
Helal olsun sana. Helal olsun.
Nasıl oluyormuş?
Doğa teyzeciğim, bana işimi nasıl yapacağımı öğretmeyin lütfen.
Aa, hiç olur mu öyle şey yavrum? Ama şey yapmadan, konu açılmışken. Ya şu takımları da artık bir 4-3-3 oynatmayı bir bırakın ya. Forvetler zayıf kalıyor.
Anneanne abartma ya.
Üf, tamam sustum.
Nerede kalmıştık?
Ahmet Bey, Ahmet Bey, bir fotoğrafınızı alabilir miyim lütfen? Harika.
Hanımefendi siz kimsiniz? Ne yapıyorsunuz burada?
Ay aşk olsun, tanımadınız mı beni? Ben ünlü spor muhabiri Handan. Yeni transferinizle röportaj yapmaya gelmiştim.
Bir de bu eksikti. Tamam, sorun hadi ne soracaksınız.
Ahmet Bey, okuyucularımız için futbola nasıl başladığınızı anlatabilir misiniz?
Mahallede arkadaşlarımla oynayarak başladım.
Oynayarak mı? Oynamayarak desek daha doğru olur.
Anlamadım.
Anneanne, lütfen yine başlama.
Aa, hanımefendi sizin anneanneniz mi oluyor? Heh, buyurun, dinliyorum.
Şimdi mahalledeki çocuklar bunu hiç aralarına almazlardı. Garibim de hep ağlardı böyle zırıl zırıl.
Aa, çok garip. Neden oynatmazlardı peki?
Ay neden olacak? Pek kötü, pek yeteneksizdi. Bir kere gol attı. Onu da kendi kalesine.
Anneanneciğim, Handan Hanım bu kadar detay bilmek istemez herhalde.
Aa, çok isterim bir kere. Sonra nasıl futbola başladı?
Çocuklara kurabiye yapıp vermeye başladım. Bunu aralarına alsınlar diye.
Aa, çocukları kandırdınız mı kurabiyeyle?
Yani biraz öyle oldu. Ama bir süreden sonra kurabiye de kar etmemeye başladı.
Anneanne ya, yeter ama.
Aa, nedenmiş canım, ne kadar güzel konuşuyoruz kızımla işte.
Evet, çok güzel konuşuyoruz. Sonra nasıl bu kadar iyi bir futbolcu oldu?
Herkes Ahmet'e sen yapamazsın, senden bir şey olmaz dedi. Ama onu ben çalıştırdım. Azmetti, başardı.
Ya anneanne bitirdin beni ya.
Aa, niyeymiş canım o?
Ya herkes okuyacak bunları, mahvoldum.
Aa, öyle şey olur mu Ahmet? Çok güzel bir hikaye bu. Azmin zaferi. Hem hayallerine ulaşmakta zorluk çeken tüm çocuklara umut ve ilham vereceksin.
Kusura bakma evladım. Yaşlılık işte. Tutamadım ki dilimi. Ben gideyim artık. Siz çalışın.
Dur anneanne, özür dilerim.
Anlamadım. Sen neden özür diliyorsun ki?
Sana kızdığım için.
Şimdi kızmıyor musun?
Hayır. Handan Hanım da söyledi ya, sayende çocuklara çok iyi bir mesaj vereceğiz. Hayal kurun ve kendinize inanın. Yeterince çalışırsanız başarılı olursunuz.
Mesaj alınmıştır.
Ali abi, bir şey sorabilir miyim? Madem ben profesyonel bir futbolcu oldum artık. Bana menajer gerekiyor mu?
Tabii. Bu devirde menajersiz futbolcuya kız bile vermiyorlar.
Anneanneciğim, benim menajerim olur musun?
Ne? Ben senin menajerin mi olayım?
Evet. Yani senden daha iyisini bulamayacağıma göre.
Orası öyle tabii. Yine her şeyine karışabilecek miyim?
Yani her şeyim olmasa da evet, birçok şeye karışabileceksin.
Antrenörlük hariç.
Tamam, anlaştık.
O zaman menajerinizle birlikte bir fotonuzu çekerim.
Aslında büyüyünce futbolcu olabilirim. Acaba bir kulübe mi yazılsam?
Ya ben de isterdim. Hatta kulübe beraber yazılırız.
Ben futbol oynamayı seviyorum ama profesyonel olacak kadar değil.
Bana da parkta oynamak yeter.
E hadi o zaman bir maç daha yapalım.
Ne anlamı var ki? Hem nasıl olsa Ahmet'in takımı kazanacak.
Aklıma bir fikir geldi. Ben tek, siz hepiniz. Kabul mü?
Ne?
Nasıl yani?
Ahmetciğim iyisin ama o kadar da değil yani.
Hem hepimizi yenmene imkan yok.
Oynayalım da görelim o zaman.
Tamam, görelim. Hadi çak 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 çak. Bu kale benim. Ya hayır ya.
İki takım bir saha, iki kale bir topla. Herkes sever oynar. Tüm dünyada tutkuyla. Çalışkanlık, yo. Kondisyon, yo. Futbolcuyum sahada, gollerimle şampiyon. Futbolcumuz şut durumunda vurdu, gol oldu.